Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zombie Strike serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videoya gitmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayınız arkadaşlar. Beğeniler ve yorumlar kanalımı daha çok geniş kitlelere hitap etmemi sağlayacak. Abone olursanız arkadaşlar bin aboneye de en kısa sürede ulaşmamız lazım. Her gün farklı oyunlarla sizlerle karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Şimdi birinci bölüm arkadaşlar Sistem Oynar serimizin ilk bölümünde gelmişti. Birkaç gün önce. Ben sadece videodan video oynayacağım için benim için sıkıntısı yok. Bizim kaç tane paramız var? Oo. Şunu bir ücretsiz bir yaparım. Tamam diyelim. Buraya geldi mi o? Şimdi bu, o neye geldi anlayamadım. Şunu ücretsiz mi çağıralım? Kaplan geldi. Şu acaba ne? Ücretsiz halimiz böyle sekiz saatte bir kullanabiliyoruz, tamamdır. Kalbimiz yok. Bir bakalım. Görevler var mı? Alalım. Daha bunu alamadık. O zaman biz bir savaşa gidelim. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Savaşalım. Bizim on ikilik o kadın gelmiş. Bir tane kaplan var. E, henüz onu kullanmam. Şunu kullanabilelim. O on iki seviye. Oo, yeni bir şey ekleniyormuş. Galiba o şey eklenmiş. On ikiyi de buraya ekledik. Savaşalım bakalım. Umarım güzel bir savaş geçer. Bakalım kim kazanacak. Savaş çok hızlı olmuyor mu? Son sayı onlar bayağı güçlü.
Galiba kaybedeceğiz. Bunlar da ne zombilermiş be. dört beşe çıkardık. Bu kadar güçlü olacağını nereden bilebildim ki? Evet, ikiye düştü. Bu güzel. Bir tane düştü. Güçlü kaldı. Hadi. Bir tur kaldı ve kazandık. Vallahi beklemiyordum. Kazanacağımızı hiç düşünmemiştim. Sefere çıkalım. Ödüller fena değil. Bu sefer alacağımızı düşünüyorum. Haydi bakalım. Savaşımızı böyle on beşlik savaşçı var. Hepsi bundan. Acaba hangisinin gücü azdı? Bu gücü iyiydi. Öyle atıyor. Ben de şu çıkartalım, bunu alalım. Geri kalanlar böyle bir savaşsın bence. Savaşalım. Rakip birazcık güçlü. Şu dört, dördü beşi yanıyor. Güzel, şu arkadaki şu adam bayağı iyi vuruyor. Süper. Hadi bir daha vur. Öndeki alacağız. Dördü dört kaldık. Süper. Bu kötü oldu, çok kötü oldu. iki iki kaldı. Haydi. Oo, o arkadaki adam kuvvetli demiştik ve güzelce win'i aldı arkadaşlar. Bakalım yeni bir ekipman eklendi. Galiba yeni ekipmanlar geldi. Ekipten. Birer seviyelik adamlar geldi. O zaman onları birazcık basalım. Biz o zaman bir kez daha savaş mı yapalım? Ee, bir dahaki sefere çıkalım. Galiba aldık. Bu sefer ödüller büyük. Burada savaşalım arkadaşlar. Sonra bölümü yavaştan da bitirmiş olacağız. Şu kaplanı aslında bir kere denemek istiyorum. Kaplan nerede?
Öndeki beni çok çabuk ölüyor. Şunu çıkartalım, kaplanı şuraya ekleyelim. Bölümün sonunda da birazcık da kaplanı da görmüş al- alalım. Kaplanın gücü birazcık beş, o biraz kötü. Arkadaki adama şuna şu adamı güvenelim tam. Güzel. Şu an vuruşumuz çok iyi. Hatta bölümü bitirmeden arkadaşlar o arkadaki adama daha çok güç bastıralım. Kaplan güçsüz, güçsüzmüş. Birazcık kötü durum. Bayağı durum bayağı kötü. O adam öldüğü için artık imkanımız yok. Vallahi son anda kaybettik ya. Bir tur daha arkadaşlar deneyelim bence. Sonra bölümü bitiririz. Şu kapını çıkaracağım, şunu ekleyeceğim gene. Savaşı geçelim. Sonra bölüm arkadaşlar yavaştan bitiririz. Bu sefer rahat alırız. Şu öndeki şunu vurmuşsa güzelce alabiliriz. Güzel, son iki takımı indirdik. Oy, adam çok iyi vuruyor. Ama artık çok az kaldı. Hayır. Güzelce öndeki adamı aldıysa artık artık gel rahatlıkla alırız derken süper. Adamları iyice makineye çevirdik. Şu an paramızı da kapalım. Ödüller fena değil. Ama biraz güçlüler gibi duruyor. Hatta bir tur daha gidelim ya. Bölümde fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bir tur daha gidelim. Bakalım şimdi neler yapacağız. Haydi çalışalım. Yine aynı adamlarla gireceğim. Biraz sayıda fazlalar. Birazcık sıkıntı olabilir. Ama biz, bize sıkıntı durum yaratmazlar. Fazla vurmuyorlar da. Süper. Vur ona. Durumlar eşit şu an.
Sıkıntı, sıkıntı yaratma, yaratma, hayır. Güzel. Sayı belki eşitlenecek, belki eşitlendi. Sıkıntı yok. Rahat alırız. Arkadaki şu adam ne kadar güzel vuruyor. Rahat aldık. Hiç sıkıntı yok. Rahatça aldık bu maçı. Çünkü adam bayağı kuvvetli vuruyor. Hep son son diyoruz ama bu sefer son yapalım. Çok merak ediyorum güç basınca ne kadar çok etkili olduğunu. Size de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bu serinin bölüm uzunluğu en fazla yirmi dakika olur arkadaşlar. Böyle birazcık ilerletelim. Diana. Fazla da güçlü değiller ya. Rahatlıkla alırız. Bir kişi ölmeden bulmamız lazım güzelce. Sakın sakın ölme, sakın ölme. Bir tanesini aldık. Bizden de bir kişi aldı. Bizden de orada bir kişi aldık. Şu an sayıcı üstünüz. Derken eşitlendik. Arkadaki iki tane Türk tüfekçi iyi vurdu. Son durumumuz çok kötü. O kadar bastık bir de ya. Derken uy. Son anda çünkü adamın kalması bizim için çok ama çok iyi oldu arkadaşlar. Tamam diyelim, ödülümüzü toplayalım. Bu başarımlar al. Yeni ekipman veriyor. Onu tam an anlayamadım. Bunu da al. Başka alamıyoruz. Başka var mı? Yok. Yeni bir şey mi geldi? Oy. Artık arkadaşlar iki tane güçlü ekibimiz oldu. Bakalım. Yanlış şey tıkladık. Bu adam
I am attacked and to be restored to life.
makinedir ya. Bu adam güçlüsün sen reis. Var bin üç yüz canı var. iki yüz vuruyor. Var bine kadar başladım. Bir tane daha güçlü gel gelmişti. O nerede?
Bir seviyelerden en iyisi hangisi? Ki gelmedim yoksa. Buydu galiba. Buna da birazcık başlayalım bine kadar. Süper. Şu kadına çok güvenim tam. Ne yaptım be? Kuşa ne varsa giyin valla. Bizim okçular falan. Bu kaplan da güzel değil mi ya? Tam yırtıcı bir kaplan. Benim güvendiğim bu adamla bu adam. Bayağı arkadaşlar çok iyi vuruyor. sekiz yüz canı var. Kolay kolay ölmez. Hatta bunun mesela bir sonraki bölümlerde arkadaşlar daha fazlaya arttırabilir. Sonra mesela dokuza çıktı. Sonra giyince değişiyormuş. Onu fark ettim. Şimdi. Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Zombie Strike'ın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Onu izlenmeyi en kısa sürede geçerse daha sık gelir. Diğer türlü arkadaşlar ayda bir ve ayda iki bölüm arkadaşlar Zombie Strike bölümü gelecek. Bir hafta içinde on izlenmeyi geçmezse arkadaşlar ayda bir on izlenmeyi geçerse ise arkadaşlar bir haftada ayda iki bölüm gelmiş olacak. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.